İyi akşamlar. Bugün on iki Mayıs iki bin on bir Perşembe. Baba Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, maçlarda iyi oynayan futbolcuları seyirciyi alkışlatmak için son dakikalarda oyundan çıkartmak adet oldu. Ve bu adet sonunda başka alanlara da sıçradı. Hep beraber izliyoruz efendim. Evet Hamdi Ustacığım, bugüne kadar bize vermiş olduğun hizmetten dolayı sana teşekkür ederiz. Hadi bakalım, yolun açık olsun. <laughs> Bak bak, bayağı yükseldi ha. <laughs>
Ee, sanırım Hamdi Usta'yı az önce işten çıkardınız ha?
Evet, Hamdi Usta bu fabrikanın altyapısından yetişti. Yıllarca bu fabrika için tulumunu terletti. Of of be, nasıl vurdum. Defalarca kar artışında şampiyonluklar gördü. Ustabaşılığına kadar da yükseldi. Hop!
O, iyi de o zaman neden çıkardınız onu işten?
E çünkü sonunda tazminatını ödenemeyecek bir noktaya getirmişti ki anlata...
E, evet.
Yani öyle demek istemedim. Gençlere bir fırsat verelim istedik. Anlatabiliyor muyum? Sanayiden pırıl pırıl yetenekli genç bir işçi bulduk. Oo! <laughs> Asgari ücret altı takımından. İnanıyorum ki... Uf be yavrum. İnanıyorum ki gelecekte Hamdi Usta'nın yerini dolduracaktır.
Peki bir soru soru daha sormak istiyorum. Şimdi Hamdi Usta'yı çıkarmak için neden mesai saatinin dolmasını beklemediniz peki ha? Niye mesai bitimine beş dakika kala çıkardınız onu işten? Diğer işçiler görmesin diye mi yoksa?
Olur mu sevgili medya? Ne alakası var? Alkışlanması için, seyirci tarafından alkışlanması için erken çıkardım işten. Kendisine şükran borcumuzu böyle göstermek istedik. Maçlarda oluyor yani. Onun gibi yani. Uf be yavrum be. Ne biçim vurdum ama, gördün mü ha? <laughs> Sayın seyirciler, Türkiye'de seçmenin hep mağdur rolüne yatan parti ve politikacılara oy verdiği söylenir. Bakalım öyle miymiş? Buyurun izleyelim efendim. Değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bugün karşınıza güler yüzle çıkmak isterdim. Ama buraya gelirken rakip partinin adamları yol kenarına dizilmiş. Küçümseyen, hor gören bakışlarla bizi süzdüler. Hatta birkaç tanesi parmaklarıyla burunlarını tıkadı. Ey değerli vatandaşlarım, biz de sizin gibi kokmuyor muyuz ha? Biz de sizin gibi kokmuyor muyuz?
Ya dün, dün de evin önüne bıraktığım makam arabamı çizmişler ya.
Elleri kırılsın elleri. Ben de inat olsun diye oyumu bunlara vereceğim Nafiz.
Ben de hanım, ben de. Demek ki bizim de arabamız olsa bizimkini de çizecek bu adi herifler.
Adi herifler!
Bizim hanım öyle üzüldü, öyle üzüldü ki bu olaya. Duyunca sabah kahvaltıda sucuklu yumurtasından bir lokma bile yiyemedi. Ağladı durdu. İştahını kapattı bunlar bizim hanımın ya.
Tüh, boyunları devrilsin değil mi? Boyunları devrilsin. Nafiz, çocuklara ay başında sucuk alacağım diye söz vermiştin ya. O sucuğu adamcağızın hanımına gönderelim ya. Biz bekleriz, sonraki ay verirsin bize. He?
Ben de senden bunu beklerdim Ayten. Yemin ederim gurur duydum sizinle. Adamı ailecek mağdur etmiş hainler ya. Görüyorsun değil mi? Yazık değil mi bu adama ya? Gerçekten sizi daha fazla üzmek istemiyorum ama geçen de bizim oğlan cüzdanını kaybetmiş. Kredi kartlarını iptal için bankaya gittiğinde de kimlik istemişler. Soy ismini görünce de sen filancanın oğlu musun demişler. Ya bu kadarı da olmaz ya. Vallahi olmaz ya.
Ay bak sen şu utanmazlara Nafiz. Ayrımcılık yapmışlar çocukcağıza resmen. Yani kredi kartım olsa vallahi çeker verirdim şimdi Nafiz.
Ben de vallahi Ayten. Ne hakları var ya? Bir insanı bu kadar mağdur etmeye ne hakları var? Benim oyum ömür boyu bunlara artık. Ay pant pantolonum düştü.
Ay çok zayıfladın sen Nafiz. İp gibi kaldın ya.
İşte hep bunları mağdur etmelerine üzülmekten Ayten. Hep bunları boynu bükük görmekten böyle oldum ben. Şöyle gel de önümü kapat, önümü.
Ay, kapatayım da. Ay, arkan ne olacak Nafiz?
Şimdi üzüntüden onu düşünemiyorum Ayten. Onu da sonra bakarız.
Ay, yavaş yavaş.
<laughs> Sayın seyirciler, ne yazık ki gizli çekim kaset skandalları siyasetimize yön vermeye devam ediyor. Siyasilerin gizlice kaydedilmiş görüntüleri ard arda istifalara neden olurken politika dünyasında ise acaba sırada kimin kaseti var merakı hakim. İzliyoruz efendim.
Gel vatandaş gel, kasede gel, skandala gel.
Hayırlı işler kardeşim. Ee, şey soracağım. Şenol Postiş'in son kaseti çıktı mı?
Ha yok abi, onu daha dün çektik, bugün montajda. Yarından önce piyasada olmaz o.
Yapma ya. Peki Vedat Tombik'in kaseti var mı?
Ee, var ama onda da biraz görüntü böyle karanlık. Gerçi dikkatli baktığında kabahatindeki benden o olduğu belli ama. <laughs>
Yok yok öyle olmaz. Bana böyle kesin istifa getirecek bir görüntü lazım.
He, o zaman ben sana bak bir kaset önereyim.
Olur.
E daha bak bugün geldi, bir görüntüler var, üf, tam istifalık, çok acayip yani.
Allah Allah, heyecanlandım ya. Kimmiş ki o? He?
Dur, dur şuradan çıkarayım sana.
He.
Aha işte bu. <laughs> Şahane bir kaset.
Lan.
Lan bu benim. Ne zaman çektiniz oğlum siz bunu?
Dur bakayım. <laughs> Ana hakikaten sensin abi ya. <laughs> Ama var ya performansın süpermiş ha. Maşallahın var abi. <laughs>
Kes lan kes zevzek herif seni. Kaç tane varsa hepsini ver şunların. Rezil olduk rezil. Bak bir bak bir şey daha soracağım. İstifa ettirecek kadar görüntü var mı bunda ha? Ne diyorsun?
Abi istifada ne kelime ya. Sen var ya ülkeyi terk etsen yeridir vallahi. Öyle görüntüler var bu kasette. <laughs>
Ahlaksız herifler, reziller, namussuzsunuz oğlum siz. Komploya kurban gittim, komploya. Yazıklar olsun ulan size, yazıklar olsun. Ver lan oradan kaç tane varsa, ver hepsini.
Al abi al. <laughs>
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni burada sona eriyor. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.